Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yani Waffle T V'ye. Ben Waffle T V'den Şeker. Bugün sizlere minişler, <laughs> ay minişler için diyorum. Küçük miniş eşyalarımı göstereceğim. Bunlar arkadaşlar miniş yemeklerim dahil değil, söyleyeyim. Ben onları böyle büyük bir kutuya koyuyorum. Şöyle bölmeli bir kutu. Burada kendi yaptığım polimer kilden yiyecekler var. Üzüm var, pastalar var, e, donatlar var. Yani burada küçük miniş aksesuarları var. Burada böyle şeyler var. E, kıyafet veya aksesuar. Burada evcil hayvanlar ve var ve burada da çantalar var. Aslında arkadaşlar sanırım ben kararımı değiştirdim. E, bu, bu videoda e, sadece bu küçük eşyalarımı göstereceğim. Diğerlerini başka bir videoda gösterebilirim. Hatta çantaları da göstereyim. Evet, öyle yapacağım. Ya da bilmiyorum ya. Başlığa ne yazarım bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, hadi başlayalım. Sanırım ben küçük eşyalarımı göstereceğim. Yani tam olarak şunlardan bahsediyorum. Bu, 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 bu falan. Onlarla şu an işimiz yok. Ee, bu çantaların biraz az var. Ama yine de olsun. Belki şu ikisini beraber çekelim. Bunlar ve bunlar da beraber ya da. Evet, şimdi bunları göstermekle başlıyorum. Ben bunların hepsini buraya bir getireyim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsini döktüm ama bayağı bir varmış. Öncelikle şundan başlamak istiyorum. Bu bir krem kutusu ama içinde muhteşem bir şey var. Evet, muhteşem bir şey. Şimdi açtım, göstereceğim sizlere. Burada bilgisayar takımı var. Şekilde yapamadım. Böyle. Hatta ben güzel bir şey yaptım. Mesela mini şarkı, yani burasını değiştirebiliyoruz. Durun. Şurasına başka başka şunlardan takabiliyoruz. Mesela bu YouTube, bu Google, Google, bu mesajlaşma ve bu da böyle alışveriş. Online alışveriş. Bunlar böyle arkasında hamur silgi var. Onlarla takıp böyle farklı farklı arka planlar yapabiliyoruz. Ve burada Merve'nin M'si var. Yani adımın ilk harfi, adım Merve bu arada.
Evet. Bunları geri kutusuna koyacağım gösterdiklerimi. Böyle minnak bir mandalımız var. Bir kaşık. <laughs> Bu Barbie'lerinden o kaşık. Kendi yaptığım bir sünger var Eva'dan. Ay pardon. Şöyle bir tane kek var. Ee, bu bir Lego oyuncağı. Ben minişleri oyuncak olarak kullanıyorum. Şöyle. Kendi yaptığım bir oyun plastik ördek. Burada bir sürü bir sürü bir sürü kitap var. Burada bir sürü bir sürü bir sürü kitap var arkadaşlar. Aşırı fazla kitap var. Çok fazla hem de. Burada yine Merve'nin M'si var. Aslında far gibi ama kitap olarak da kullanıyorum. Her neyse. Şimdilik kitaplardan bulabildiklerim bu kadar. Ha. Böyle göstereyim. Koyalım. Ha, böyle bir notluk var. Bunu ben yapmıştım. Çoğunu ben yapıyorum arkadaşlar. Böyle bir oyuncağımız var. Miniş oyuncağımız. Çok kirlendi. Böyle bir oyuncağımız daha var. Ördek. Böyle bir ayı, oyun, ayı oyuncağımız. Bu yine kilden bir ayı oyuncağı. Böyle bir bulut. Böyle bir yıldız oyuncağı. Arkası yapışkanlı. Bazılarının böyle arkasındaki bu silikonları çıkarıyorum. Minişleri oyuncak yapıyorum. Şu an çıkaramayacağım. Telefon. Önü böyle. Bu bir boya takımı. Durun açayım. Böyle kürdanlardan yaptığım küçük küçük kalemler var. Boya seti. Böyle bir ev. Ay. Böyle bir lamba. Lego'dan bu. Bu da Lego'dan. Böyle bir tuba. Çok güzel bu da. Biraz minişleri küçük kalıyor ama yine de güzel.
Bu da Lego'dan. Lego'dan falan diye söylemeyeceğim artık. Böyle. İp var. Aslında boncuk ama ben ip olarak kullanıyorum. Böyle şerit şerit olduğu için güzel oluyor. Deniz kabuğu. Böyle bir sabun. Bunlar ayrılabiliyor ama ben ayrılmasını istemediğim için şurasını patafixle yapıştırmıştım. Neden minişi elime aldım? Bir resim paleti. Çok güzel. Kendi yaptığım, yine patafixle birbirlerine yapıştırdığım bloklar. Tava. Bam. Arkadaşlar tava geliyor, tava geliyor. Bam. Bam bam. <laughs> Böyle bir göz kalemi veya far, işte makyaj malzemesi. Böyle bir ip. Yeşil bir ip. Bunu neden atacaktım ya? Böyle bir gemi oyuncağı netlemiyor. Heh. Şurasında küçük bir pati sembolü var. Minnacık bir mikrofon. Aslında birazcık küçük kalıyor minişlere ama neyse. Bir tane mektup. Pütür pütür olduğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Hı. Takvim. Böyle bir arı oyuncağı. Böyle köpeklerin çektiği ip oyuncaklarından bir tane. Bu Barbie'lerin. Bir tane daha küçük mandal ama bunlar çok çabuk bozuluyor. Çok çabuk bozuluyor mesela. Zaten evet, böyle bir kaplan oyuncağı. Böyle e, aslında şöyle kullanılıyor ama ben bu şekilde kullanmayı daha çok seviyorum. Böyle bir resim. E, ne deniyordu buna? Tuval. Neydi adı? Ha, şövalye, şövalye. Bu böyle şey oluyor ya, şövalye. Tutacaklar. Paletleri tutmak için. Benim de var ama açmadık daha. Böyle bir krem. Bunu da ben yaptım. Çok klasik bir araba ama miniş oyuncaklarını bindirmek için çok güzel. Bu ne? Göstermişken bu da bir ayıcık. Bu bir ev. Gördüğünüz üzere. Bunu banttan yapmıştım. Nerede? Hı. Sonra da çıkmaz kalemle boyamıştım. Bunlar ne? Hı. Çok değişik değil mi?
Bu Popit. Aslında bisküvi ama ben onu Popit olarak kullanıyorum. Bakın. Yoksa bisküvi olarak minişlere bayağı büyük. Bu bir boncuk ama bant olarak kullanıyorum. Çünkü çok benzetiyorum. Ha, bir tane daha kitap. Çok güzel. Sabun. Bu bir paket. Kitap. Oyuncak. Oyuncak. Bir tane daha oyuncak. Böyle bir oyuncak. Yunus. Ee, böyle bir makyaj malzemesi daha. Kutu. Kaşık minnacık gerçekten. Bir kap. Oje parfüm gibi bir şey. Oy. Hızlı geçmemiz lazım çünkü bayağı var. Diş fırçası. Bunun yapımını da çekmiştim. Böyle bir şey yazıyor. Bu bir yüzüktü ama maalesef koptu. Ben de bunu böyle kullanıyorum. Popit. Tokadan kopmuştu o. Böyle bir kuzu oyuncağı sarı. Sarı derken görüyorsunuz ama çok tatlış bir koala. Ne kadar tatlı. Çok sevimli. Bir saksı. Çok kirli. Ama bunu ben yapmıştım. Arı oyuncağı yine. Bir mendil. Çok güzel. Bu da böyle bir mendil. İkisi de neredeyse aynı. İki makas. Polimer kilden bir kap. Şöyle. Çok güzel kalem süsü olan bir kalem. Kalem süsü olan bir kalem. Pomponlu bir kalem. <laughs> Ay, elimde kaldı şunlar. Tamam. Bir tane zar minnacık olduğu için ben de minişleri kullanıyorum mesela. Bakın. Böyle. Süs. Vazo da olabilir. Ama muhtemelen süstür. Böyle bir ayı oyuncağı. Kendi yaptığım bir hediye paketi. Havlu kağıt. Hatta iki tane var havlu kağıt. Böyle bunları ben yapmıştım. Deterjan. Böyle. Arkası da böyle. üç D kalem, yani böyle biliyorsunuzdur. Şurasından ip geçiriliyor ve şurasına buton mu ne işte Silikon gibi bir madde çıkararak şey yapıyor işte. Neyse arkadaşlar, üç D kalem bilmiyorsanız. Neyse. Onu biz ama üç D kalem diye geçiyor. Geçiyor derken neyse artık böyle bir çatal. Oh be, sona geliyoruz. on iki dakika olmuş. <laughs> Böyle minnacık bir boya. Netlemiyor, o kadar minik. Tamam. Böyle bir şampuan. Duş jeli de olabilir. Dört tane araba. Bunlar birbirlerinden ayrılabiliyor. Şöyle ayrılabiliyor ama şu an ayırmayacağım. Böyle kalsınlar istiyorum. Ni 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 ni. Böyle bir ıslak mendil. Annem bunu çok beğendi. Burada kapağı var, yazı var falan. Ve kendi yapmış olduğum bir pop it. Pat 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 pat. Geçelim. Aa, bir tane kitap var. Böyle. Bunların arkadaşlar gerçek versiyonu da var. <laughs> Tabak. Bir tane tarak, fırça, ne dersiniz artık. Böyle pütür pütür. Dokusu çok güzel, pürtüklü olduğu için. Diş fırçası. Yapımı var dediğim gibi. Böyle bir çiçek. Ni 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 ni. Bu çiçek size gelsin arkadaşlar. Al bakayım. Elini açar mısın canım benim? Al bakalım, bu çiçek senin için. <laughs> Bir tane daha kutu. Aslında bunlar kutu değil. Önceden gösterdiğimde moruydu. Bu aslında boncuk. Ama ben onu kutu olarak sanıyorum. Böyle bir kumanda. Mouse olarak da kullanılır ama ben bilgisayarın yanında çok mouse kullanmıyorum minişlerin, minişlerde. O yüzden daha çok televizyon kumandası olarak kullanıyorum. Bir şekilde boncuğu boyamıştım. Şurada kapatma düğmesi falan da var. Çok güzel. Böyle bir tarak var. Gerçekten minnacık. Çok güzel. Gel buraya. <laughs> Sonlara geliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir kutu. Hatta bunun aynısı var. Ama bunun içine ben e, hamur silgiyle boncuk doldurmuştum. Aynı olmasınlar diye böyle yapılabiliyor. Lego oldukları çok belli. Boş ve dolu kutu. <laughs> Böyle bir tane figür.
Kendi yaptığım bir tane yumak. Kendi yaptığım bir tane mor yumak. Deniz atı oyuncağı. Bu da bayağı güzel. Bunu seviyorum. Bunu da seviyorum. Bir şampuan var. Buradaki yazıları ben yapmıştım. Kendi yaptığım bir tane tabak. Bu da çok güzel. Ayrıca Lego şeylerimiz kaldı. Zaten belliler Lego oldukları çoğunun. Şu da farklı bir Lego türü. Böyle doktor, doktor şeyi, notluğu mu denir ona, öyle bir şey. Bunlar da böyle bardak, mavi, ay <laughs> mavi diyorum, bunu gösteriyorum. Yeşil ve mavi boyalar. Böyle. Bunların ikisi de böyle. Ups, bir düştü. Şimdi çok az şeyler kaldı. Bu boncuk ama zar olarak kullanıyorum. Neyse. <laughs> Bu da benim yaptığım bir tane tablet. Çok güzel. Bir tane dürbün. Kırmızı bir dürbün. Kırmızı benim en sevdiğim renktir bu arada. Aslında her rengi çok seviyorum ama. <laughs> Bu şekilde bir hmm, hani böyle şey okunur ya, şiir kağıdı. Ezber kağıdı falan. Bir şeyler okunur ya törenlerde. Onlar. Bunun kapalı hali de vardı ama kaybettim maalesef. Böyle bir kettle. Bu açık kapalı. Bunda sıcaklık falan var. Bu aslında bir kapaktı. Belli olduğu üzere. Bir tane böyle kitap var. Üzerinde de şey yazıyor. Piller çöp değildir. Ay, odaklanmıyor ya. Odaklıyor da. Yazıyı. Evet. Okuyabildiğiniz kadar anlayın <laughs> arkadaşlar. Piller çöp değildir yazıyor. Bir tane sulu boya. Çok güzel gerçekten. Dışı falan da harika. Parlıyor gerçekten. Ve son olarak bir tencere. Bam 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 bam. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ve arkadaşlar sizlere bir soru sormak istiyorum. Minişlerimi ben kutuda mı tutmalıyım? Yoksa raflara mı dizmeliyim? Çünkü ben raflarımı boşalttım bakın.
Şurayı boşalttım. Bir de burayı. Minişlerimi oraya dizdim arkadaşlar. Durun göstereceğim. Evet, minişlerimi buraya dizdim. Nasıl olmuşlar sizce? Burada şekerin yeri var. Bu şekilde. Hepsi çok güzeller. Bunlar neden koltuklarda? Çünkü bunlar benim ilk minişlerim. Buraya ben şöyle düşünüyorum. Buraya küçük ve orta boy minişleri buraya normal dizeceğim. Sonra bu kutuya da koyacağım. Buraya özel minişleri koyacağım. Buraya da normal minişlerimi koyacağım. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. İyi.